Evet, herkese merhaba sevgili borsa severler. Bugün farklı bir içerik üretmeyi düşünüyorum. Bugün aklımda olan şu. Amerikan borsasında nasıl fırsat yakalarız? Amerikan borsasında öncelikle sadece Amerikan firmaları yok. Nedir? Şu an önümde açık olduğu gibi Tencent gibi, yani bu Çinli oyun firması, gençlerin bildiği League of Legends, ondan sonra belki bilirsiniz Unreal Engine ve Unreal Engine motorunda üretilen oyunlar ki binlerce Wasteland'den tutun e, PlayStation beşe geliştirilen birçok oyuna kadar bu firma üretiyor mesela. Bu firmayı almak istiyorsunuz ama Çinli Çin borsasına erişiminiz yok. Sıkıntı yok. Bu A D R isimli hisse senetlerine ulaşabiliyorsunuz. Bu A D R'ler de şu anlama geliyor. American Depository Deposit, pardon, Receipt, yani Amerikan depo sertifikası, senedi gibi bir anlamı var. Yani bunlar umurunuzda olmasın. Bu firmanın hisse senedini almak istiyorsanız Türk borsasından alamazsınız. Mecbur gidiyoruz Amerikan borsasında alıyoruz. Amerikan borsasını ben Midas'tan alım satımını sağlıyorum ama bankam da sürekli bildirim gönderiyor yani. Ben Yapı Kredi'yi kullanıyorum mesela daha önce hisse senedi alıp satarken. Şu an hepsini Midas'tan yapıyorum. Yapı Kredi'den de mesela şu an yabancı hisse senetlerini alıp satabiliyorsunuz. Tabii ne kadar kapsamı var bilemiyorum. Ama en azından Amerikan borsasına ufak komisyonlarla ulaşabiliyoruz. Mesela Midas'ta bu komisyon bir buçuk dolar. Eğer daha ucuzunu biliyorsanız onu bana tavsiye edin. Ben de o tarafa doğru geçiş yapayım yani. Hiç benim için problem değil. E, reklam amaçlı söylemiyorum. Paylaşmak amaçlı söylüyorum. Midas'a, Midas'ın bende bir karı yok yani, onu da söyleyeyim. E, şimdi başlayalım. Yani sadece Amerikan borsasının Amerika'daki firmalar değil, dünyadaki firmalara ulaşmak için ve burada nasıl fırsatlar bulabiliriz? Bu video o amaçla çekiliyor. İlk önce yani bu videonun asıl amacına gelelim. Nasıl bulacağız? Buradaki firmaları nasıl beğeneceğiz? Öncelikle düz girdiğinizde burada bütün firmalar gözüküyor. Yaklaşık on dört bin tane hisse senedi gözüküyor şu an. Bunların birçoğuyla uğraşmayacağız yani. Türkiye'de bu rakam yaklaşık altı yüz. Yani çok daha geniş bir havuza çıkıyorsunuz ama önce bir kendimizi koruyalım. Sizi de burası Türkiye veya tüm dünya seçili olabilir. Öncelikle bunu A B D'ye getiriyoruz. Ondan sonra kendimizi piyasa dalgalanmalarından korumak adına iki milyar dolar ve üzeri ya da üç yüz milyon dolar ve üzerini tercih edebilirsiniz. Ya da ara bir şey düşünüyorsanız e, buradan yazabilirsiniz. Mesela bir B yazarsak, direkt yazıyla yazalım.
on milyon dolar yazmışız. Bir B yazıncı olması lazım ama evet, küçük yazdığım için olmamış. bir milyar doların üzerindeki firmalarla ilgileniyoruz şu an ki hani düşük firmalar da çok rahat hacim oynatılabiliyor. Paramız kıymetli, oralara bulaşmayalım. Şimdi ilk önce bir tezgah altındakileri bir eledik. Şimdi ikinci elememize geliyoruz. Amex ve C B O E borsalarına ulaşımımız yok. O T C'de tam yok ama depo senetlerinin birçoğu burada olduğu için mecburen ekliyorum. Bu New York borsası ve Nasdaq borsası. Bu ikisinin neredeyse bütün hisseleri e, Türkiye'den ulaşılabiliyor. Şu an hisse senedi sayımız yaklaşık beş bin iki yüze düştü. Son olarak da imtiyazlı hisse senetlerine ulaşamadığımız için ortak hisse senedi ve depo sertifikalarını seçiyoruz. Şimdi buradaki neredeyse bütün hisse senetlerini, bütün demeyeyim de O T C'lerin özellikle bir kısmını buradan alabiliyoruz. Şimdi bunların arasında fırsat dediğim şeye gelelim. Bir şunu bir şuna basınca bu iki ekran ayrılıyor birbirinden, daha rahat işlem yapabilmek adına. Hop. Tarihi de biraz yayalım. Fiyatımızı da bir yayalım tarihle. Evet. Ki rahat işlem yapalım. Ben fırsat dediğim hisseleri nasıl araştırıyorum, buluyorum. Onunla başlayayım. Ee, şimdi burada performans olması lazım. Evet, buldum. Şimdi benim için bir beş yıl on yıl önceki fiyatına göre aşağıda, son birkaç aya göre ise yukarıda olması lazım ki değerlemesinin altında kalsın ve fiyat hareketine başlamış olsun. Bu sebeple öncelikle bu mavi kısmı beş yıla getiriyorum. Bunu da yüzde otuz ve altını seçiyorum. Bu burası biraz size kalmış. Ben biraz daha ölmüş bitmiş senetlere bulaşmak istiyorum. Ve son zamanda atağa geçmiş olsun bu. Benim için yeterli. Şimdi bunu yaptık. Tekrar buraya artıya basıyoruz. Performans diyoruz. Bunu da son üç aya getiriyorum. Filtreyi ekle diyorum. Tekrar buradan da düzeltebilirsiniz üç ayı. Son üç ayda da yaklaşık yüzde yirmi otuz yukarıda olması benim için yeterli. Buralarda aslında çok yeşil olsun istemiyorum ama onu da nasıl yapacağız? E zaten burası yüzde otuz altında kalacak. Biz buradan da ölmüşlerini seçelim. Şimdi burada da nasıl hangi hisseye bulaşacağımıza bakabiliriz. Şöyle burada sizinle paylaştığım William Paşa indikatörü işinizi görebilir. Bakın bu oldukça riskli bir hisse. Neden? Düşüş trendini tam tamamlayamamış. Burada William Paşa kırılmış olsa dahi daha önce hiç alım baskısı görmediği için riskli. O yüzden bulaşmıyorum. Yine hiç alım baskısı görmemiş bir hisse var elimizde. Bunu da geçiyorum.
Bu birazcık olabilir mi? Yine William Paşa'nın tam kırıldığına ikna değilim. Devam edelim. Bu birazcık olabilir mi? Ya bu da bu da hiç güven vermedi ya. Yani bu da hiç güven vermedi. Devam edelim. Bu ne? Bu tarz hisseleri ben geçiyorum risk almamak adına. Bu da yeni çıkmış bir hisse senedi. Bunu da geçiyoruz. Evet, burada burada bir fırsat görebiliriz. Bunu da şu şekilde yapıyorum ben. Geliyorum. İzleme listesini ekle diyorum. Sizin için ben bir liste oluşturmuştum Amerikan tarama diye. Siz isterseniz hatta sizinle beraber tekrar oluşturalım. Nasıl yaptım? Geldim, ismine geldim. Sağa doğru kaydırdım. üç noktaya bastım. İzleme listesini ekledim. En aşağıda bende biraz fazla liste var. Burada YouTube U S A yazalım. Bu listeyi ekledik. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada da güzel bir arkadaş daha var sanki. Çok riskli ama hareket benim yüzümü güldürdü. Bundan sonra da alt tab yaparak listeye eklemeye devam edebilirsiniz. Alt ve W. Bakın tak diye eklendi. Alta basılı tutup W'ye basıyorum. Devam ediyorum William Paşa ile taramama. Ih. Devam ediyorum. Yani güzel ama geri aşağı dönmüş olması biraz tırttı. Ama buradaki hacimlerin, yeşillerin yüksekliği adına bunu da ekleyeceğim listeye. Devam ediyorum. Biraz daha bir bakalım. Ondan sonra e, videoyu tamamlayacağım. En azından size hisse nasıl taranır, ben hisseleri nasıl bulmaya çalışıyorum, bunlara bakıyorum. Son olarak e, bir iki tane daha bir hisse seçeyim en azından. Aha, yani çok güzel geldi. Çok tam benim aradığım. Pardon. Bu, bu hisse alt tab yaptık. Bir tane daha seçelim. Bu da çok güzel geldi. Bunun da kırılımı çok güzel. Bunu da ekledim. Son olarak bir de mesela ben elektronik sektöründe ucuz kalmış hisse varsa almak istiyorum diyorsanız buradan endüstriyi seçiyorsunuz. Buradan da yarı iletken mesela. Yarı iletken sektöründe var mı böyle bir firma? Böyle kaldıralım. Evet, beş yıldır zarar eden firmaları. Mesela Intel firması beş yıldır zarar ediyor. Intel'i bir William Paşa'da görelim. Alalım bir plakasını Intel'in.
Aslında Intel'de William Paşa'yı kırmış gibi. Yani bize sırıtıyor. Bunu da son olarak ekliyorum. Ki bunları diğer indikatörlerle de izlememiz gerekiyor. Ben hızlıca bunları ekleyeyim. Daha sonra bunları diğer indikatörlerle elemek için video çekmemi isterseniz abone olup yorumlara yazıp yorum yapabilirsiniz. Ya da daha farklı merak ettiğiniz şeyler varsa onları da sorabilirsiniz. Ya da doğrudan işte ben Tesla'yı merak ediyorum hocam derseniz onu da teknik açıdan inceleyebilirim. Bu tarz bir içerik hazırlamak istedim. Farklı bir şey yapmak istedim. Ee, size farklı denizleri de göstermek istedim. Hep Akdeniz'de takılmayın. Bir büyük okyanusa da bir bakın. Bir Atlas Okyanusu'na bakın. Ee, Türk borsasında kendinizi sıkıştırmayın. Tabii bunlar bugün için belki yanlış olabilir. Çünkü Türk borsasında ivme çok güzel şu an. Ama sepet yapmak her zaman mantıklı. Tek kaçış kriptolar değil. Paranızı dolar cinsinden Amerikan borsasında da gayet güzel değerlendirebilirsiniz. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.